Arkadaşlar merhaba. Sizlerle yeni bir videoya daha birlikteyiz. Bugün Kurtdoğmuş tarafına akbalık peşinde koşmaya gidiyoruz. Ekipten birkaç arkadaş şu anda orada. Yaklaşık bir 2-3 saattir oradalar. Güzel balık yakaladılar. Tavayı getirmişler, tüpü getirmişler. Şu anda balık kızartıyorlar orada. Biz direkt gideceğiz. Biraz hazır sofraya <laughs> konmuş gibi olacağız ama önce balığımızı yiyeceğiz. Bir yandan da balık tutacağız. Keyifli bir video olacak bence. Akbalık trofelerini artık sen kaparsın. Yani o konuda bir şey söylemiyorum.
Ya vallahi bu sefer yok yani, normalde trofe konusunda biliyorsunuz, beni tanıyanlar bilir, çok fazla konuşmama gerek yok ama arkadaşlar yeterince trofe almışlar.
Evet, çok almışlar.
Çok <laughs> o yüzden balıkların boyları da gayet iyiymiş. Akbalık da benim barajda sevdiğim en güzel balıklardandır. Alabalığa benzetirim tadını. Tabii o kadar olmasa da. O yüzden bilmiyorum, bakalım. Gidelim önce bir arkadaşlara şimdiden teşekkür ediyoruz. Sağ olsunlar.
Aynen.
Balıkları tutmuşlar, ateşi yakmışlar, kızartıyorlar. Balıkları yiyelim, bir taraftan da atalım. Hava karardıktan sonra da ufak ufak toparlanırız inşallah. O görüntülerle de sizi buluşturacağız.
Evet.
İnşallah diyorum.
Şimdiden iyi seyirler arkadaşlar. Aşağıda görüşmek üzere. Evet. Meraya doğru iniyoruz. Şimdi inmeden şey göstereceğim size. Bakın şurada bir koy var. İçeri doğru giriyor karşıda. Aynen tam o noktada. İçeri doğru daha gidiyor orası.
Burası.
O koya köprünün üstünden geçip geçen sefer gittim. Çok güzel bir yer. Hani kesinlikle balık potansiyeli olan bir yer. En azından şu an için. Şu anda Ömerli'de levrek yapmıyor. Yani gerçekten tutamıyoruz levrek saatleriyle.
Sular çok yüksek ama hala.
Sular çok yüksek. Ama orada popura bir levrek saldırısı aldım. Siz deyin 35 santim, ben diyeyim 40 santim.
Tamam tamam. İnandım inandım tamam.
<laughs> Tabii biraz balıkçı abartması olur ama gerçekten güzel bir balıktı. Yani orayı yine ilk fırsatta denemek istiyorum. Ama şimdi öncelikle akbalık meramıza ineceğiz. Bizi balık için bekliyorlar. Balık yemek için. Keyifli olacağını düşünüyorum. Aşağıda görüşmek üzere. Bay bay.
Reisler geldi.
Selamun aleyküm.
Aman aman, nereye geldik bir anda?
Bak
Oo, benim ilgi alanım burada.
Evet.
Ve bu işin kralı da burada.
Benim de ilgi alanım.
Ellerin kolların dert görmesin birader.
Şimdiden afiyet olsun o zaman.
Vallahi. Oo.
Gökdeniz değil mi abi hepsi?
Şuraya bak be.
Beyaz balık, ak balık.
Abi bildiğin deniz balığı gibi kokmuyor mu ya?
Vallahi bildiğin lüfer lüfer.
Ya çok lezzetli ya.
Vallahi.
10 numara.
Barbaros laf atıyor buna. Yemin ediyorum benim çok hoşuma gitti.
Ekip maşallah kalabalık.
Aga.
Amirim memurum burada.
Tıkır tıkır çalışıyorlar ya.
Serdar sessiz sakin yine her zamanki gibi
Amirin memuru.
Abi Allah aşkına sen bana bir şeyden bak gene balık düşüyor.
köşeden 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 çekiyor. Kamil abi ağzını gösteriyor. <laughs> Bakıyor.
Hayır, hem tatlı suda nazar ediyor hem tuzlu suda.
Öyle gösteriyor. Mesut her zamanki gibi oturarak devam.
Abi. Benim olayım abi bu.
Tuttu, ilk defa balık düşürdüm biliyor musun bak.
Olay bu.
Yalnız
Abi
Kaplumbağamız da var.
Belki 15 10'a 15-20 balık
kaplumbağayı çek.
Suda kaplumbağa.
tuttum.
Ne oluyor kardeşim? Ne bu tantana?
yeni stilimiz var ama bağdaş kuruyor bak.
Levent abi <laughs> seninki geldi.
Bağdaş kuran genç arkadaşımız var.
Bakayım şimdi kimseye takmadan bu arada atabileceğim mi?
Hadi bakalım şöyle.
Bunu en son bir gün yiyeceğim.
Samet de babası gibi oturmuş köşeye.
Samet abi olayın kralı Samet ya.
Kenardan götürüyor.
Ali abi, Ali abi, Ali abi, Ali abi, Ali abi.
Kral orada. Kral şuraları bir göster bakayım. Samet Kral.
O nasıl olur?
Şurayı bir göster. Ey maşallah.
Kaldır. Kaldır.
Hey maşallah.
Vay, ondan daha fazlası tavada.
Şurada devam etsin.
Ey maşallah.
Samet bugün güzel çalıştı ya.
He ya, yoruldu çocuk.
Samet rastgele.
Samet hangi gün çalışmıyor ki abi?
Samet balıkları yemledi, biz yakaladık.
Samet oraya oturuyor.
Tuttu abi, çekerim.
Olay bu be. Levent Baba.
Evet. Çok güzel.
Biz ufak ufak oltaları hazırlayalım.
Abi hemen hemen.
Hazırlayın hazırlayın.
Evet, şamandıralar atıldı.
Bir daha sövmeyeceğim.
Burada hemen en sağda Samet'inkine vuruyor şurada. Aha.
Samet'inkin Allah.
Aldı bile.
Allah'ına kurban be.
Sırayla alıyormuşuz abi sen çekerken.
Bu çocuk harbiden baka baka benden balık tutmayı öğrendi ha.
Evet, Samet aldı.
Ya ben kurdu
Harun abi çek. Harun
En sağ,
yemleseydim de
abi çek.
evet.
çekseydim be.
Çek abi Harun abi.
Bir tane de buradan aldı.
Çek abi. Ama bu küçük ya.
Koçum benim be.
Bu küçük ya.
Yok yok, iyi iyi. Salarız.
Bunu basket atacağım ya.
Evet. Basket görüntülerini ben almayayım.
Almak üzereyim.
<laughs> Sonra dertleniyorlar.
Evet.
Aldım onu, geliyor bak.
Evet, hemen dönüyoruz sol tarafa.
Yok, gelmiyor gelmiyor.
Aldım onu dedi, bizi kandırdı.
Evet. Oyun ettim size.
Kamil abi diyor ki aa geliyor geliyor kocaman bir şey.
Evet, şunu Kamil abi gösterelim.
Kalamayı da en gevşeği açmış. Bir geliyor bir süngüç.
Arkadaşlar, kemik kurdu. Akbalığın ilacı. Kemik kurdu bulamazsanız tavuk ciğeri.
Kemik kurdu bulamazsanız kemik kurdu buldum.
İyi de
<laughs> Ay, çekti yine çekti.
Evet, bulamazsanız da onu bulun.
10 liraya 10 paket almıştım.
Oradan bir kurt alayım ben ya.
Adam böyle yapıyor ha. Bak aynen öyle.
O var abi, onda yeter ya.
Hop.
Abi verim düşüyor verim.
Aynı yere yapıyor zaten abi.
Alıyor koyuyor Arap.
Orayı şey söyledik de. Sen de şu taşın biraz ilerisine atarsan.
Kalk sen.
Ölmüş mü hepsi ya?
Kalk şöyle.
Yok ya, kımıl kımıl da hangisini seçeceğimi şaşırıyorum.
Ya çabuk dağıldı ya.
Tamam, bir tane alacağım zaten.
İki tane.
Ya bura kaynıyor ya.
Tutma diye görüyor musun?
O zaman attım ağzına.
Girsin boğazına.
Girsin ta gözüne.
Sen benim tuttuğuma bakma.
15 dedi ya. Orada
Ufak bir oynama.
Şu an iki şamandırayı da çekiyorum.
Orada
Serdar'ınkini ve seninkini Mesut.
Tamam abi.
Hadi bakalım kim alacak?
Senin yaptığını yaparız. Tık yaparız.
Aynen abi, bağlayın.
Attık mı?
Balığın kokusu şimdi geldi.
Nasıl ya? Biz doyduk bile.
Aha götürdü.
Ben uzakta kalıyorum ya.
Vuruyor abi.
Al. Ulan be.
Nasıl yapalım bunu?
Evet, hemen yan tarafta amirim memurum çekti.
Gel abi.
Al abi sırayla çekelim. Al abi, al,
Hemen peşinden Mesut. Oo, boy güzel.
Ciğer
Gayet güzel. Şu balığı bir gösterir misin Mesut?
Anlayamadım. Arkadaşlar bak, balığın bir postası pişti.
Abi istersen sistemi de göster.
Evet. Sistem böyle bakın arkadaşlar. İşte böyle sistem. <laughs> Sistem görüldüğü gibi.
Sistem oturun atın ortaya.
Aynen böyle bak, sistem bu. Oturuyorsunuz böyle atıyorsunuz, çekiyorsunuz. Bunlar hazıra konanlar. <laughs> Bunlar hazıra konanlar. Niye? Çünkü görüntü böyle. Öf.
Müsaadenizle.
Kamil Reis.
Alacağım bir tane ekmeğin arasına. Şöyle bütününden.
<laughs> Direkt bütün koyacağım yani.
Şimdi bunu böyle yiyeceksin ekmeğin arasında.
Kılçıklarını ayıklayacağım tabii.
Afiyet şeker olsun abi.
Abi yeni bir
Ben abi şamandıraya bakmıyorum artık yani.
Ama onu götür sonra bakarsın şamandıraya. Kutlu.
Ya ben onu çekeyim de.
Bence artık konuşma gerek yok.
Konuşmaya gerek yok.
Abi müthiş ya.
Hadi afiyet olsun.
Eyvallah.
Nasıl yendiğini de çek, nasıl yendiğini de çek.
Afiyet olsun be abi.
Eyvallah.
Ekip burada. Metrekareye 3 olta düşüyor. Boğaz halt yemiş.
Bak şöyle bir çekiyorsun abi, geliyor.
Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, ben 7, Levent abi 8. Burası toplam.
Şurayı ben şu operasyonu çekmedim bak. Şu operasyonu çekmen lazım. Bir dakika.
Hangisini? Ben yiyişi çektim ya.
Yok yok.
Lütfen bir dakika. Levent Bey şunu bir gösterin de.
Hemen.
Bakın şimdi. Biraz sıcak yalnız.
Sıcak evet.
Üstten parçalıyoruz. Teker teker alıyoruz. Oh.
Hominidler olarak da adlandırılan bu canlılar insan türüne olan benzerlikleriyle öne çıkıyor. Primatlar takımına mensup olan maymunlar temel olarak ikiye ayrılır. Ormanda yaşayanlar ve şehirde yaşayanlar. Her iki grup için de yiyecek elzem bir faktör. Karınlarını doyurmak her şeyden önce geliyor.
Evet Harun abi.
Biz daha...
Kamil böyle lezzetli balık yedin mi gölde hiç?
Gittim ben.
İdemedin. İdemedin o.
Değil hadi.
İdemedin ama daha daha.
Abi. Balık güzel galiba. He?
Oğlum burada ekmek var ha.
Lan yakışıklı tuttu. YouTuber.
Kesti ya balık tutacağım bozuldu.
YouTuber öpücük attı. Galiba ben de bana.
Çekmesene kardeşim.
Galiba bana.
Ne çekiyorsun? Elim yandı lan.
Baştan al.
Bak şey.
Baştan alıyorum.
Balığı geri bırak abi.
<laughs> Aha gitti bok yiyen.
Ulan burayı nasıl istira keseceğim?
Hadi be.
Güzel balık.
Güzel balık. Aha suya attı.
Ne yapacak?
Salayırık.
Ama kepçenin içindeki suya. Ekip fena ya bugün.
Evet. Vurmuyor abi ya.
İsrail sazanı vuruyor. <laughs> İsrail sazanı geliyor. Bu ne bok bulursa yiyor zaten.
Ya 2 saniyede yedi ya yemimi.
Yem takım.
Hı.
Ulan gölde balık bırakmadın hala alıyorsun ya.
Hala vallahi ya. Kaldı bakayım. Of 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 of. Kaldıramıyorum ki. <laughs> Oo, bu nedir ya?
Evet, bir bu kadar da yedik.
Vallahi Harun abi bir bu kadar da yedik.
Yani bir 5 kilo var. Bir 5 kilo da yemişizdir. Çok verimli bir avdı bence. Kutluhan artık sıkıldı.
Dönüyorum hemen.
Kutluhan artık sıkıldı.
Kaldırsana.
Levrek peşine gitti biraz.
Şey kaldırsana havaya şey.
Ne yapayım abi?
Onu kaldırsın havaya bir. Balık balık balıklar.
Kaldırayım mı?
Balıklar balıklar.
Ha.
Büyük usta arkada ya. <laughs> Büyük usta yapacağını yaptı. Karnımızı doyurdu. Çekildi köşeye.
Afiyet olsun.
Keyifte. Vallahi müthiş bir ortam. Müthiş abiler. Hala da balık yapıyor yani. Harun abi atıyor atıyor <laughs> çekiyor, atıyor atıyor çekiyor.
Bak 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 bak. Aha.
Aldı bile canlı. Canlı alış.
Aha.
Kızıl kanat. Olsun Kamil abi, o da balık. Bakayım canlı da çekebileceğiz mi abi? Direkt odakladım orayı.
Odakladım da benim yem kötüydü. Değiştirmem lazım. Bak, yemi değiştireceğim, ondan sonra çeker misin lütfen?
Tabii ki.
Yem çünkü şey olmuştu.
Yemi gösterelim hemen. Düşmeden.
Bunlar artık pek canlı değiller ama yine de iş yapıyor.
Tabii canım.
Sağlam çıktı ama.
Evet.
Devam.
Devam, hadi bakalım.
Şimdi attım. Çok net gözükmüyor ama Gözüktüreceğim onu.
biraz yaklaştırayım.
Heh, şimdi biraz daha tikeldi.
Evet.
Geldi mi?
Geldi.
Ben şunu şöyle biraz geri çekeyim. Seni de canlı çekeyim abi.
Evet, hava karardı, hala almaya devam.
Yemini taktı. Tebrikler Harun abi.
Eyvallah.
5 kilo 100 gram oldu.
Evet, 5 kilo 100 gram oldu, doğru.
Evet arkadaşlar, keyifli bir avın daha sonuna geldik. Gerçekten çok güzel bir gündü. Ben tekrardan Levent abiye çok teşekkür ediyorum. Eline koluna sağlık abi. Balıklar muhteşemdi.
Afiyet olsun.
Harbiden yani.
Harbiden gerçekten güzeldi yani.
Tatlısı için çok iyi.
Günün skoreri Samet'ti. Oturduğu yerden adam tıkır tıkır çalıştı tek kelimeyle yani.
Aynen.
100 parça almıştır herhalde.
<laughs> 100 parça almıştır aynen.
Oturduğum yerden <laughs> rahat 100 parça almışımdır. Bayağı
Kepçeyi doldurdu
Yok,
keyifliydi.
böyle yani.
200 parça.
<laughs>
Yok, 100 parça.
Biz aynen.
Bir o kadar da yedik ama.
Yani 10 kilo balık almışızdır rahat herhalde, değil mi?
Rahat
Rahat vardır abi.
Rahat.
rahat vardır.
5 kilosunu yedik herhalde.
Aynen.
Nazar değmesin.
Nazar değmesin, evet.
Biz Serdar abiyle bir saatliğine şey tarafına gittik. Köprünün karşı tarafına levrek için denemeye gittik. Çok hareket olmadı birkaç vuruş dışında. Hala daha zaman istiyor. Hani bir ay kadar bir zamanı var, suyun çekilmesi lazım. Ama biz yokken yine babamlar çok güzel gerçekten balık almışlar.
Ama o kaplumbağanın peşinden gideceğim onu.
Levent kaplumbağaya taktı, yiyecek.
Evet. Levent pişirirse biz de yiyeceğiz değil mi reis?
Vallahi Levent'in pişirdiği her şeyi yerim ben.
Yiyeceğiz onu, yiyeceğiz.
Muhteşemdi.
Evet, böyle de arkadaşlar. İnşallah çok daha güzel videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.